Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Firaz karakteri bozulmasın ve Nursema ile Firaz hep mutlu olsunlar diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin yeni bölümünde Nursema çok zor durumda olacak. Pembe'nin sürekli kendisini zorbalamaya devam etmesi Nursema'yı bir noktada yıldıracak ve Nursema Firaz'dan kendini kaçırmasını isteyecek. Ardından Firaz'la Nursema kaçacak. Tabi Ünal ailesinin hiçbir ferdi bu durumu anlayışla karşılamayacak. Özellikle Abdullah çok sert çıkacak ve Nursema diye bir kızı olmadığını söyleyecek. Abdullah'ın kendi yaptıklarına bakmayıp Nursema'ya laf etmesi ayrı bir ironi olsa da klasik Abdullah ve onun yaptıklarına pek de şaşırmamak lazım. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Firaz ve Nursema bir arada olacaklar. Ben Firaz ve Nursema'nın Asude Hanım'a sığınacaklarını ve Asude'nin Firaz'a kıyamayacağını ve Nursema ile Firaz'ı kabul edeceğini düşünüyorum. Ardından Nursema ile Firaz'ın Ünal ailesinden gizli evleneceklerini ve sonrasında Ünal ailesinin karşısına çıkacaklarını düşünüyorum. Öte yandan artık İlhami karakterine de veda etmemize az bir zaman kaldı. İlhami hem çok doğru bir karakter hem de çok iyi bir insandı. Ancak belki de yanlış zamanda dizimize geldi. Ve ne yazık ki bu hikayenin sonunda üzülen kendisi oldu. İlhami Nursema'yı sevmiyordu. Sadece Nursema sevmediği biriyle evlenmesin diye onunla evlenmeye razı oldu. Ancak sonunda üzülen İlhami oldu. Ben İlhami karakterine de bu bölümle beraber veda edeceğimizi ve İlhami'nin onurlu bir şekilde dizimizden ayrılacağını düşünüyorum. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Doğa'nın görgüsüz tavırları ve pahalı harcamaları devam edecek. Fatih'in Doğa'nın bu gereksiz harcamalarına artık dur diyeceğini ve Doğa ile Fatih'in yeni bölümde tartışacaklarını düşünüyorum. Doğa ilk etapta Fatih'i yanlış anlayıp ona karşı cephe alacaktır. Ancak sonrasında kendi ailesinin de sözleri sonrası Doğa'nın kendine geleceğini ve bu görgüsüz tavırlarını bırakacağını düşünüyorum. Bu tavırlar Doğa'ya hiç yakışmıyor. Doğa bunu neden yapıyor anlamak güç olsa da ben bu konunun mutlaka bir yere bağlanacağını düşünüyorum. Ya Doğa bu harcamaları Fatih bu parayı başkasıyla yemesin diye yapıyor ya da ben Doğa'nın hamile olduğunu ve bu değişimin bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Ancak insan hamile olduğunda bu kadar değişir mi? Bunu anlamak da biraz güç.